Biz inşaat ve konut haberciliği konusunda uzman bir siteyiz.
Hı hı.
E, siz fuarcılık alanında uzman bir firmasınız. E, gayrimenkul sektörünün, dünyadaki gayrimenkul sektörünün buluştuğu bir fuar var. Önümüzdeki aylarda Mart ayının ilk yarısında gerçekleşecek.
Evet.
Fransa'da sizin belirttiğiniz gibi Cannes'da. E, Türk gayrimenkul sektörünün burada e, özel bir yere sahip olacak. Onu ülke olarak konuk olacak. E, ben e, bundan sonraki görüşmelerimizi, e, konuşmalarımızı e, MIPIM üzerinden yürütmek istiyorum. Öncelikli olarak MIPIM'de e, MIPIM Türk gayrimenkul sektörüne ne tür bir fayda sağlayacak?
Şimdi biz aslında e, Alkaş olarak son üç yıldır e, MIPIM'in Türkiye temsilcisiyiz ama MIPIM almış başını gitmiş zaten yirmi üç yıldır devam eden e, dünyaca en büyük gayrimenkul fuarı. E, orada hem alışveriş merkezleri, şehircilik, planlama, havaalanları, lojistik sektörü bile bu e, fuarın içerisinde. Ve e, hani baktığınızda da seksen üç ülkenin e, bütün bu tedarikçilerinin ve e, yatırımcılarının katıldığı bir fuar. MAPIC fuarı daha çok alışveriş merkezleri üzerine ama MIPIM, e, MAPIC'in beş katı diyebiliriz zaten. E, MIPIM fuarında bu yıl bizim için çok önemli bir yıl.
Yani biraz bunun detaylarını paylaşsak.
Evet, e, çünkü e, şimdi Fransa'dan baktığınızda ya da e, orijin Ridmidem gözüyle de baktığınızda Türkiye'de bir şeyler oluyor belli ki. Her e, geçen gün artan bir e, katılım sayısı var. Yatırımcılar katılıyor ve Türkiye'deki bu hareketi fark eden Ridmidem e, bu sene iki bin on üç yılını Türkiye Onur Ülkesi konumunda e, bu, duyurdu. E, tabii bu çok sevindirici bir haber ülkemiz için. E, şimdi Fransa'daki MIPIM'e gittiğinizde e, baktığınızda e, ülkelerin hatta şehirlerin çadırları var.
Evet.
Yani Paris yirmi yıldır çadır kuruyor. Londra deseniz öyle, Katar deseniz öyle.
O zaman çadır ayrıcalık anlatın.
E, çadır bu işin biraz aslında e, en popüler e, konumlanması diyebiliriz.
Ayrıcalıklı bir
Hani bina zaten çok büyük.
Evet.
Yani normalde e, MAPI'ye göre beş katı e, şeklinde bir e, büyüme var ama dışarılara da e, yansımış. Cannes'a gittiniz mi bilmiyorum ama Cannes böyle bir e, sahil e, kenti. E, dolayısıyla keyifli de bir yer. O sahil kentine de uzanan çadırlar var. E, zaten o beş gün tamamıyla Cannes, e, MIPIM'deki yatırımcılar ve gayrimenkulcülerle renkleniyor. E, biz bu sene onur ülke olmamızdan sebeple bir çadır biz de tuttuk. Dedik ki bizim neyimiz eksik? Yani ilk başta Türkiye çadırı ama daha sonra inşallah İstanbul, Ankara, İzmir çadırları olur.
İzmir tatil bölgeleri.
Evet.
E, tabii bu bizim için ilk. E, o yüzden de e, hem çadırın içerisinde e, Türkiye'yi bir çekim merkezi yapmaya çalıştık. Hem de fuarın içerisinde de yine katılan firmalarımız var. E, çadırla ilgili tasarımlar e, organize ettik ki orada da tek bir konsept yapmaya çalıştık. Her şeyi burada fotoğrafta da görüyorsunuz.
Evet. Hı. Biraz daha.
Kırmızı beyaz yaptık. Biraz teknolojinin konuştuğu, modern Türkiye'yi anlatabileceğimiz.
Neler olacak mesela modern Türkiye'yi nasıl anlatacağız?
Ee, şöyle söyleyeyim, şimdi çok e, büyük firmalar var katılan. Mesela Ağaoğlu katılıyor. Konut Der, e, dernek olarak e, bu projenin ta başından beri Konut Der'le ilerliyoruz biz.
Destek.
GYODER aynı şekilde. Dolayısıyla sektörün önemli dernekleri bizi desteklediği için zaten yıllardır beraber takip ediyoruz ve diyoruz ki biz bu fuarda olmalıyız. Nihayet bu yıl e, karar verdik ve e, Onur yılında da birlikte hareket edeceğiz. Burada teknolojiyi birazcık kullanacağız ki firmalar e, projelerini anlatabilsinler. E, biz yine Fransa ile konuştuğumuzda e, şimdi aslında iş çok bacaklı gidiyor.
Evet.
Çünkü e, onur ülke dediğimizde bu sadece gayrimenkul sektörünün bir konusu olmayıp işin içerisine bakanlıklarımız da girdi.
Evet.
E, Kültür Bakanlığımız destek veriyor. Ekonomi Bakanlığımız MİPİM için bir teşvik çıkardı.
Çok güzel. Çevre Şehircilik Bakanlığı, şey, Şehircilik Bakanlığı.
E, Çevre ve e, Şehircilik Bakanlığı e, yine aynı şekilde projede destekler. E, şimdi baktığınızda e, Ekonomi Bakanlığı'nda e, mesela pazarlama faaliyetlerinizin yüzde ellisini ödüyor MİPİM'e katılırsanız.
Hmm.
Tabii daha e, bu yıl başladı böyle bir şey ki bu bundan sonra da e, evet çok güzel bir gelişme.
Güzel bir gelişme bu.
Sektörde bu konuda e, çok emektar açıkçası. Konut Der, GYODER çok mücadele de verdik ve daha da tanınacağı benziyor. Bu sene e, daha önce Sayın Ali Babacan e, MAPİ'ye katılmıştı. E, tabii MAPİK'te gördükten sonra oradaki dünyadaki gayrimenkulü e, MİPİM'de mutlaka olmalıyız dedi.
Hmm. Hareketliliği.
Dolayısıyla bu sene Ali Babacan e, katılacak. E, yine aynı şekilde e, tabii başından beri bu projenin içerisinde Sayın Kadir Topbaş vardı zaten. E, özellikle e, İstanbul'daki projelerin burada olması için e, Sayın Kadir Topbaş bir çağrıda bulundu. E, Sayın Kadir Topbaş gelecek. E, şu anda tabii protokol kısmında oldukça yoğun bir e, trafikteyiz. Hatta Ridmidem, yani Fransa için e, çok da alışkın olunmayan bir durum bu. E, Sayın Babacan'ın gelişi e, Ridmidem tarihindeki en üst protokol ve bu bizim için e, çok ciddi bir onur açıkçası.
E, burada amacımız şu, e, olabildiğince Türkiye'deki projeleri doğru tanıtmak. E, bunun için çadır içerisinde bir konferans alanı da yaptık biz. E, orada yaklaşık on iki on üç oturumluk e, biz kendimizi nasıl pazarlıyoruz anlatacağımız oturumlar yaptık.
Neler anlatılacak bu oturumlarda?
Ee, burada gayrimenkul sektöründe neden Türkiye anlatılacak? Mütekabiliyetten bahsediliyor olacak, kentsel dönüşümden bahsediliyor olacak. E, yatırım ajansı ile bir konuşmamız var ki yatırım ajansı neden Türkiye'ye yatırım yapılacağını anlatacak. Yine aynı şekilde bir yatırımcı neden Türkiye'ye geliyor? Türkiye'ye geldiğinde ne tür koşullarla e, karşılaşacak? Hukuksal, vergisel anlamda. Yani aslında e, biraz pazarlamamızı güçlendirecek ve eğer niyeti olan bir yatırımcı varsa Türkiye'de yatırım yapmada hangi yollardan geçeceğini gösterebileceğimiz, onların önünü açabileceğimiz e, oturumlar olacak burada. E, tabii burada hem Türk konuşmacılara yer vereceğiz, hem international konuşmacılara da vereceğiz ama Türkiye'yi doğru anlatabilecek international konuşmacılar.
Yabancı gözüyle.
E, konut üzerine konuşacağız. E, konutta hem e, mes konut hem lüks konuttan bahsedeceğiz ama bunun haricinde ofisten de bahsedeceğiz. Ee, orada Avi Bey'in J L L firmasını biliyorsunuz. Onların ofis e, yönetimi ve kiralaması da olduğu için oradan bir international konuşmacı getiriyor olacağız. E, şimdi baktığınızda mütekabiliyet yasası ve e, mütekabiliyetle ilgili bilgileri yabancılara bildirmemiz gerekiyor ve doğru anlatmamız gerekiyor. E, açıkçası bir yabancı yatırımcının ilgisini çekeceğini düşündüğümüz e, çarpıcı konu başlıkları seçtik. Ee, burada çadırın trafiği içerisinde tabii yine projelerle olacaktır ama çadırın trafiği içerisinde de e, konferansın önemli yer tutacağını düşünüyoruz.
Hmm.
E, MIPIM e, öyle bir fuar ki
Yani biraz daha teknik detaylarına insek, işte hangi firmalar katılacak, oradan öte e, kaç metrekaremiz olacak, e, Türkiye'nin ne kadar alanı olacak?
tabii. Şöyle tabii, şimdi bu fuar yirmi üç yıldır yapılan bir fuar olduğu için aslında ülkeler yıllardır aynı yere katılıyorlar.
Hmm.
Yani Londra'nın çadırını isteseniz göz koysanız alamazsınız.
Evet.
Çünkü Londra o çadırda ve yıllardır aynı yerde. Ya da Paris'teki çadır için aynı şekilde. Biz bu sene e, fuar alanında, yani marina tarafına doğru trafiğin bol olduğu e, bir yer seçtik ki e, toplamında bin metrekarelik bir alan. E, satılabilir alanı sekiz yüz elli metrekare. E, ve burada da yaklaşık on dokuz firma ile yer alıyor olacağız ama konutları bir firma olarak görüyorum.
Evet. Göğleri bir firma görüyor.
Halbuki konutlar on yedi firmanın e, temsiliyeti var orada. E, dolayısıyla bu, bu yıl için e, bir başlangıç bize ama gittikçe dediğim gibi İstanbul, Ankara çadırları, İzmir çadırları olabilmeli diye düşünüyoruz.
İlerleyecek.
E, bu biraz da bizim de alışmamıza bağlı. Dediğim gibi e, Fransa'da zaten şimdi baktığınızda Hürriyet e, basın sponsorumuz oldu. E, dolayısıyla bu bizi de daha da güçlendiriyor olacak. E, aynı şekilde hani bakanlıkların verdiği destek e, daha da güçlü bir Türkiye olarak gitmemizi sağlayacak. Ve o sektörde artık Türkiye farkındalığı zaten var. E, o yüzden de onur ülke olarak bizi seçiyorlar zaten. Bunun daha da çok devam edeceğini düşünüyoruz. E, burada tabii katılımcılar eğer dinliyorlarsa en büyük konulardan biri de şu. E, şimdi MIPIM'e yaklaşık yirmi beş bin kişi katılıyor seksen üç ülkeden. Ve eğer siz oraya katılıyorsanız bir datasını açıyor size MIPIM. E, ve diyor ki e, hangi sektörle ilgileniyorsan o sektörün patronunu bulup o üç ya da dört gün içerisinde burada randevulaşmalısın. Burada trafik böyle dönüyor. E, dolayısıyla hani fuara gidip gezmenin yanı sıra, o andaki doğaçlamaların yanı sıra aslında fuara gitmeden dersinizde çalışıyor olmalısınız. Hangi firmayla ne görüşebilirim? Yani ben biliyorum ki e, Konutder şu anda diğer ülkenin, ülkelerin konutderleriyle randevulaşmak için yola e, çıktı. E, bu da tabii ya da fon firmalarıyla, yatırım firmalarıyla e, randevulaşmaya başladılar. E, bu da tabii e, MIPIM'den alınacak verimi daha da arttırıyor.
E, MIPIM'de sadece satış mı olacak yoksa tanıtım mı olacak? Yani her iki ayakta birlikte yürüyebilecek mi?
Şöyle aslında burada birebir sıcak satış olmayacaktır.
Yani bir bireysel ziyaretçi olacak. Olmayacak.
Olmayacaktır. Yani MIPIM'den sıcak satışı beklemek yanlış olur.
Evet, ama tanıtım olacak.
Ama o bağlantıların kurulması sonraki aşamalarda e, çok büyük ses getireceğini düşünüyorum. Yani diğer yurt dışındaki fuarlarda Türkiye'yi güçlü tanıttığımız zaman hemen akabine yansıyan bir iki ay içerisinde gelen yatırımcılar var. Bunları gözlemledik biz. Dolayısıyla eğer hani biz de burada doğru tanıtabilirsek Türkiye'yi, e, oradakilere doğru projelerimizi sunabilirsek mutlaka satışa yansıyacaktır. Ama beş gün içerisinde olabilecek satışlar değil tabii ki.
Şimdi o zaman daha toplu satışlar olur, daha blok satışlar olur.
Tabii tabii, yani konut aynen öyle, aynen öyle.
Danışmanlık firmalarıyla bağlantıya geçilir.
Bir tek konut da olmadığı için yani e, çok mixed use projeler var.
Satış firmalarıyla.
Yani şehirler pazarlanıyor. E, şehirlerin marinaları pazarlanıyor.
Evet, böyle biraz örnekler versene bize biraz daha detaylı.
E, mesela hani bazı baktığınızda e, ülkelerin şey
Mesela bir Ataköy Marina'nın pazarlanması gibi ya da işte satışı gibi.
gibi. Evet, yani şimdi baktığınızda bizde kimler olacak? Ağaoğlu bin dört yüz elli üç projesiyle olacak. E, Vadi İstanbul, Big İstanbul, bunlar yine bu projelerle olacak. E, yine Global B diye Alman kökenli bir ama Türkiye'de e, fon sağlayıcı bir başka firma olacak. E, değerleme firmaları olacak.
E, T S K B, proje, yönetim, proplan.
Yani sektörün farklı oyuncuları da sahada olacaklar.
Aynen. Şimdi mimarların olmasını istiyoruz.
Yani fuarların olması gibi.
E, mimarlar projeleriyle burada olmalılar. Yani aslında baktığınızda Türkiye'yi sadece konut olarak e, görmeyip e, konutu, marinası, havaalanı, e, mimarı, değerlemesi e, biraz böyle görmek gerekiyor.
Evet. Evet, bir yaşam tarzının tanıtılması.
Evet, evet. E, burada tabii Kültür Bakanlığımızın da bize çok faydası var. Mesela orada e, küçük Türk tatlarının olduğu e, bir köşe bile yapmak hedefimiz. Biraz Türk kahvesinden bahsedelim. Belediyeler filmlerini versinler. E, belediyeler hani katılamasalar bile projeleriyle e, orada reklam filmlerini döndürsünler ve kendi beldelerini tanıtabilsinler.
Mesela bu konuda bağlantı var mı? İstanbul Büyükşehir Belediyesi kendini temsil edecek mi?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi şöyle projelerle değil, yani özellikle Sayın Başkan'ın söylediği e, mimarların bu fuarda olmuş olmasını e, çok e, istiyoruz.
Ya da diğer büyük şehirlerimiz, önde gelen ilçe belediyelerimiz? Yok. Belediyecilik anlamında, yerel yönetim anlamında.
Evet. E, bunun yanı sıra şimdi İzmir biliyorsunuz yıldız e, şehir olma yolunda.
Parlıyor.
Dolayısıyla İzmir projelerini burada maketiyle sergileyemesek bile e, burada reklamıyla, tanıtımıyla sergileyeceğiz.
Hı hı.
Yine aynı şekilde Ankara.
Hı hı.
E, şimdi Ankara'ya da baktığınızda çok büyük projeler var. E, onların da burada olması gerek. Tabii çok da büyük metrekarelerimiz yok.
Hı hı.
Ama bu bizim için bir başlangıç. Yani onur ülke e, olması hepimizi heyecanlandırdı. Bunu bekliyormuşuz aslında. Çünkü e, birçok bakanlık da hani belediyeler de bu işin içerisinde olunca
Hı. Evet, bu teklif oradan geldi değil mi? Fransa'dan geldi.
tabii buradan geldi.
Hı hı.
Yani e, o da aslında bizim e, dışarıdan şöyle kendimize baktığımızda ne kadar yıldızı parlayan bir ülke olduğumuz, e, bir potansiyel olduğumuz onların gözünde e, doğruluyor bu gerçeği.
Evet. E, bu yerel yönetimlerden biraz daha ben bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
E, bunlar yani bu bir de metrekarelerimiz çok küçük dediniz. Yani nasıl bir şey olacak? Siz bu işin uzmanısınız. E, böyle küçük metrekarelerde büyük işler yapmak, yani böyle mucizeler demeyeyim de e, madem hem onur konuyuz hem aram, elimizde üç günümüz dört günümüz var. Bir de bin metrekaremiz, sekiz yüz elli metrekaremiz var. E, yıldızımızı daha iyi nasıl parlatabiliriz?
Orada bir açılış kokteyli var. Ee, yani MIPIM'in ilk gününde zaten bizim terasımızda da yine e, konferansların yanı sıra bir sürü e, ikram e, olanağı vereceğiz ama ilk günü MIPIM'in bir açılış kokteyli dediğimiz yirmi beş bin kişinin e, katıldığı bir e, organizasyon var ve bunu iki yıl önce Zorlu sponsor olmuştu. Ve bugün hani MIPIM'e gitseniz Zorlu Center İstanbul deseniz bilmeyen yok. E, çünkü o Bütün binayı giydiriyorlar ve Türk tatlarıyla o partinin içerisinde oluyorsunuz. Şimdi bu sene bizim amacımız e, o açılış partisinin Türkiye onur ülkesi olarak bize öncelik veriyorlar zaten. E, dolayısıyla o partiyi şimdi Kültür Bakanlığımız ve diğer firmalarla beraber biz o partide de Türkiye onur ülkeyi vurgulamak, yani açılışa damgamıza vurmak istiyoruz açıkçası. E, şöyle şeyler yaptık. E, bütün Ridmidem'den, yani Fransa'daki fuar alanının içerisinde e, billboardlar aldık. E, Kültür Bakanlığı'ndan outdoor reklamlar alanları aldık ve orada Türkiye onur ülkeyi e, olabildiğince e, yürürken yolda herkesin fark edebilmesini sağlamak amacımız. E, mesela bir firmamız yine sponsor olarak çanta aldı ama Türkiye logosuyla olacak.
Hmm.
Dolayısıyla o yirmi beş bin kişi de Türkiye logolu e, çanta dağıtılacak. Yani e, yine MIPIM içerisinde e, ana konferanslar var. Aslında MIPIM'e bakarsanız e, fuar, konferans ve ödül e, olarak ayrılıyor. Üç ana kategoride. E, konferanslarda yine bir ana oturum aldık ki bir tanesinin için daha e, haber bekliyoruz. Orada da yine Türkiye'yi temsil eden e, bir oturum yapacağız. Bu yıl yine güzel bir şey. Ödül de e, onur ülke olmamızın heyecanıyla tabii e, ilk e, ya otuz iki proje e, ödüle katılıyor Türkiye'den.
Hmm.
Ve şu anda dünyadaki en çok katılan e, proje sayısıyla bizim ülkemiz.
Kaç e, ödül katılacak? Yani daha doğrusu kaç, kaç proje katılacak?
Toplamında e, yedi kategori var. E, bu sene bir başka kategoride Türkiye özel ödülü olacak.
Çok.
E, dolayısıyla bu da yine onur ülkenin bize verdiği bir hak olmuş olacak. E, yaklaşık iki yüz iki yüz elli proje var ödüle başvuran.
Hmm.
E, biz de ülkelere baktığınızda en fazla yirmi altı var. E, biz otuz iki projeyle e, yani iddialıyız.
Çok iyi.
Bu sene mutlaka güzel ödüller çıkaracağız.
Yani bu bile ne kadar dinamik ve canlı olduğumuzu gösteriyor.
Evet ve tabii ülke olarak da e, bu tür yerlere gittikçe görüyoruz ki e, biz iyiyiz.
Hmm.
E, onu gördükçe daha çok katılma şevkinde bulunuyoruz. Yani daha önceki yıllar e, bir de daha toplu halde gittiğinizde aslında daha güvenli bir ortama gitmiş oluyorsunuz.
Yani bir küçük Türkiye oluyor orada ya da bir küçük İstanbul oluyor.
Ee, evet, yani bu sene mesela geçen sene iki yüz iki yüz elli kişi civarı gitmiştik. Bu sene beş yüz kişiyi geçeceğe benziyoruz.
E şimdi seksen üç ülkeden yirmi beş bin kişi gelse baktığınızda iki yüz iki yüz elli kişi geliyor.
Evet.
Biz beş yüz kişiyle gidiyor olacağız.
Evet.
E, o da iyi bir ses çıkaracağını düşünüyorum.
E, aklınıza gelebildiği kadarıyla Türkiye'den kaç firma katılacak, kimler katılacak, kimler misafir olacak, kimler stand olacak, çadırda kimler olacak? Böyle bir biraz
E, fuar alanında, yani çadırdakileri bahsettikten İŞGEO katılacak mesela.
ha, iş olarak Ağaoğlu dedik, Konutlar dedik, Yurder dedik.
E, evet, Ağaoğlu, Nef, e, yine aynı şekilde Konutder, Nurol, e, İŞGEO, e, şimdi e, Big İstanbul, Vadi İstanbul, bunlar olacak projelerin içerisinde.
Hmm.
Fuar alanında Varyap Gap projesiyle Metropol İstanbul'da var. Yine Zorlu var.
Evet.
Ee, Öncüoğlu yıllardır aynı yeri alıyor.
Hmm.
Ee, hep de katılıyor Enis Beyler.
Önce olur yıllardır. Evet.
Evet. Ee, onun haricinde Yorum İnşaat var.
Hmm.
Ee, hani konut sektörü ve A V M sektöründe tanıyorsunuzdur.
Evet. Hmm.
Ee, Windows East var.
Evet, Windows.
Ee, o da yeni bir proje.
Ofis projesi.
Evet, e, ofis projesi.
Kiralama ofis.
Yani ofis var, e, konut var. E, mesela keşke e, şimdi konuşacağız ama T A V da burada olsa.
Hmm.
E, havaalanlarıyla da olsa.
Öyle mi?
E, şimdi tabii bunlar hep zamanla hani havaalanı projesi. Bu sene mesela M İ P İM'deki yeniliklerden biri lojistik sektörü için bir pavyon ayırmışlar.
Mesela ben bir de şunu diyecektim, işte T A V deyince mesela bir turizm sektörü olsa, turizmin temsilcileri olsa, büyük otel grupları burada olsa,
Otel grupları da var aslında. Türkiye'den yok şu anda.
işte Türkiye'den olsa.
Evet, yani bu iş aslında şöyle gidiyor Hüseyin Bey. İlk yıl bir görüyorlar.
Hmm.
Şimdi çok büyük bütçeler de var aslında. Hani M İ P İ M Fransa fuarı çok da e, ucuz bir fuar değil açıkçası.
Yani bir rakam.
O yüzden Türk firmaları da e, önce diyorlar ki bir gidelim, görelim, bir havayı koklayalım. Sonra sene. Şimdi bizim gördüğümüz frekans şu. Kim daha önce gelip görmüşse bu yıl stand açıyor.
Hmm.
E, diyorum ya, yani Konutder'le biz iki yıldır bu işi konuşuyoruz. Onur Ülke için bu yıl buradalar. E, çünkü gerçekten biraz da önce görmeniz gerekiyor. Yani orada küçük olacağınıza iyice bir yokladıktan sonra daha şık ve güçlü girmek önemli.
Hmm.
E, o yüzden de hani otelle ilgili mesela ben daha sonraki senelerde büyük projelerin olacağını tahmin ediyorum. Ama bu sene bir münferit olarak gelecekler olacaktır. Yani hem e, havaalanında, enerji sektöründe, lojistik sektöründe, e, mesela bu sene e, alışveriş merkezleri toplu olarak gelecekler.
Yani M O P I'ye geliyorlar ama MIPIM'de de olacaklar.
Çok güzel. MIPIM'e de gelecekler.
Çünkü artık alışveriş merkezleri yanına mixed use projelerle katıldığı için e, burayı da görmek istiyorlar.
Evet. Evet. Mesela İmar'da olsaydı İmar Square.
Evet.
Va- var mı?
Emaar Square stand olarak yok ama zaten geliyorlar.
İyi, Evet, şimdi dünya paylaşımı geliyor.
Evet, yıllardır geliyorlar.
Ee, peki e, metrekare fiyatı almamızda bir sakınca var mı? İşte üç günün, dört günün ki kiralama bedelleri ne kadar?
Yok. E, normalde metrekareler aslında yaklaşık sekiz yüz eurolara geliyor metrekaresi.
Evet.
Fakat biz e, çadır içerisinde biraz daha paket e, olarak gidiyoruz. Çünkü diyoruz ki e, kim katılacaksa standını biz yapacağız.
Evet.
Tasarımını biz yapacağız. Teknolojisini biz yapacağız. Dekorasyonunu biz yapacağız.
Bütün altyapı hizmetlerini siz sunacaksınız.
Her şeyi biz yapacağız. Siz yorulmayın.
Hmm.
Sadece siz kendinizi temsil edebilecek görseliniz ne varsa onu bir diskete yükleyin ve gelin. E, çünkü orada çadır içerisinde bizim yapmaya çalıştığımızda tek bir konsept olsun. Ee, hani görmüşseniz kırmızı beyaz yapmaya çalıştık.
Evet. Evet.
Sade olsun dedik. Aydınlık olsun, ferah olsun dedik. Ee, orada sadece iş konuşulsun.
Hmm.
Sadece orada e, business konuşulabilsin. Olabildiğince de e, herkesi de aynı ayar tutmaya çalıştık ki e, Türkiye'yi pazarlıyoruz. Çünkü özellikle bir firmayı ön plana da çıkarmak istemiyoruz.
Evet. Evet.
Fuar alanında da görürseniz zaten konferans e, bölümü de var.
Evet.
Ve hemen hemen her firmaya da e, toplantı odası gibi küçük toplantı odaları ayarladık.
Görüşme odaları orada.
Evet, evet.
Ee, o zaman ben bu bahsi şöyle kapatmak istiyorum. beş yıl sonra, on yıl sonra ya da yirmi yıl sonra e, Türkiye MIPIM'de nerede olacak? MIPIM Türkiye'ye neler kazandırmış olacak? Bir, bir on yıllık vizyon çizebilir miyiz?
E,
Mesela iki bin yirmi üçte MIPIM'de ne?
iki bin yirmi üçte nerede? O iki bin yirmi üç iddialı bir yıl.
Evet.
Ee, bir kere iki bin yirmi üç yılında birçok sektörün hedefi var biliyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, perakende sektörü bugünün on beş e, katı mağazayla olacak. Alışveriş merkezi ve yatırımcıların en azından bir beş e, katlayacağını düşünüyorum. E, biz bin metrekare almışsak bugün için ve yetmiyorsa bize herhalde e, MIPIM'de böyle kordon boyunca bir çadırımız olacağını düşünüyorum. Çünkü e, şu anda gerçekten çok popüler bir ülkeyiz ve bizi çok merak ediyorlar. Bizim çadırımıza girmek isteyen yabancı yatırımcılar vardı, almadık. E, sadece Türkiye'nin sinerjisinden yararlanmak isteyen başka ülkeler vardı ve biz almadık onları. Dolayısıyla e, önümüzün iyi olacağını tahmin ediyorum. Ama tabii gelip görmek gerekiyor bu tür yerleri. Hani dünya ne oluyor? Sürekli araştırmak gerekiyor. Dünyayı da gezmeniz gerekiyor.
E, baştan da yaratmanıza gerek yok aslında. Yapılmış o kadar çok örnek var ki bunları buraya doğru konumlayabilirsiniz.
Evet.
E, Türkiye çok başarılı projeler çıkarır diye düşünüyorum.
Güzel. Ee, ben Fransa'dan yeniden Türkiye'ye dönmek istiyorum. Ee, Alkaş Fuarcılığın, e, J L L'in Türkiye'de imza attığı iyi işler var. E, Vadi İstanbul diye İstanbul'da niş bir alanda e, güzel bir proje canlanıyor.
Evet.
E, bu projenin tüm ajans hizmetlerini, tanıtım hizmetlerini, medya ilişkilerini, medya pazarlamasını Fikir Evrim yürütüyor.
Hı hı.
E, buranın e, sizin her ne kadar komşu departmanınız olsa da mutlaka bir kanaatiniz, fikriniz vardır. Ona dayanarak size sormak istiyorum. E, bu Vadi İstanbul'da bir alışveriş merkezi olacak. Orada işler nasıl gidiyor, projeyi nasıl görüyorsunuz? Kendi aranızda konuşurken mutlaka Avi Bey'in tecrübeleri e, projeye dahil oluyor mu? Sizin oralardan gördüğünüz, duyduğunuz nasıl bir kanaat?
Vallahi şöyle söyleyeyim tabii, iki farklı şirket, yani J L L bu işin e, pazarlamasında ama Avi Bey'i e, tanıdığım, bildiğim kadarıyla Avi Bey inanmadığı hiçbir projeye girmiyor.
Yürütücüsü. Girmez. Evet.
E, yani inanmadığı projelere kusura bakmayın diyebiliyor. Dolayısıyla Vadi İstanbul e, zaten e, çadır içerisindeki e, standlardan biri.
Hı hı.
E, ve hani Gökhan Bey, Süleyman Beylerle konuştuğumuzda da zaten çok heyecanlı olarak burada kendilerini tanıtmak istiyorlar. Ee, nasıl gidiyor bilmiyorum. J L L'e sormak gerek ama mutlaka güzel ve hazır hissediyorlar ki e, Türkiye çadırında yer almışlar.
Bu kadar iddialı bir yerde yer alıyor.
Çünkü hazır olmayan birçok firma aslında çok güzel projeleri olmasına rağmen hazır olmadıkları için bu fuarda yoklar.
Hı.
E, münferit geliyorlar ama e, fuara katılan her firma e, hazırız, evet bu pazarda kendimizi göstermeliyiz dediğinde katılıyorlar. Dolayısıyla Vadi İstanbul'da bunlardan biri diye düşünüyorum.
Bir tanesi.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica.
E, eklemek istediğiniz bir son sözünüz var mı? Alkaş Perakende Hizmetleri olarak, MİPİM olarak.
Ee, şöyle, e, hani MİPİM gerçekten özellikle onur ülke olmuş olmamızın avantajı birlikte gideceğiz. E, devletimiz de bizimle beraber ve orada doğru tanıtıyor olmuş olmamız çok önemli bizim için. E, o yüzden hani bu yılı güzel değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. E, dediğim gibi eğer MİPİM'e kayıt olmuşsanız da hani benden katılımcılara tavsiye, lütfen bakılsın dataya ki e, oradaki e, kimler varsa orada gerçekten iş çıkartmaya çalışalım. Çünkü e, yıllardır, yani şunu biliyorum, yirmi beş e, yıldır bu iş devam ediyorsa ve aynı sıcaklığı koruyorsa buradan iş çıkıyor. E, dersinizde çalışırsanız mutlaka bir şeyler olur.
Çok verimli bir süreç olacak.
Evet, evet, evet. Öyle olacağını tahmin ediyorum ve temenni ediyorum.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Güzel.
Ee, Emlakta Son Dakika izleyicileri, bugün Alkaş Fuarcılık'tan sizlere konuk olduk. Ee, bundan sonra gayrimenkul ve konut sektörünü ilgilendiren, e, konut sektörüne yeni açılımlar sağlayacak yurt dışı bağlantılarında, e, yeni MİPİM'lerde, MAPİK'lerde ve fuarlarda görüşmek üzere.